Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradaki gördüğünüz blokları bu topla devireceğiz. Hem de şuradan arkadaşlar. Hem de hem de şuradan arkadaşlar atacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, şans dileyin bana. Üç, iki, bir. Hadi, hadi ya. Olmadı.
Zort.
Şimdi babamda sıra. Babama hemen gösterelim arkadaşlarım. Babama merhaba deyin. Topu alıyor ve gidiyor.
Merhaba. Tabii ki hedef on ikiden vurulacaktır.
Bakalım. Bakalım babamı görüyor musunuz? Atıyor. Vay! Yaptı. Top devirdi. Babama bir taş. Hadi bakalım, sıra bende. Ben hemen şeyleri dizeyim. Gelin nasıl diziliyor öğrenin. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Nasıl koyuluyordu ben unuttum. <laughs> Unuttum. Şimdi şunu şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şu ikisini ayırayım. Şu ve şunu şöyle bir saniye şöyle koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu koyuyorsunuz. Tabii ki de burada bir boşluk olacak. Olacak ki buraya sığsın küçük taşımız. Şuraya. Arkadaşlar bilmiyorum. Doğru. Evet. Öyle olabilir. Doğru düşündün. Şimdi şuraya şuraya koyuyoruz. Ve en son şeyimizi de şuraya koyacağız. Ne oldu? Ya ne yapıyorsun baba ya?
Evet, babam yaptı. Şimdi hemen bana dönüyoruz. Topu bulamıyoruz. Orada. Tamam. Top masanın altına girmiş. Aldım arkadaşlar. Şimdi tam isabet olmuş dileğiyle. Bir, iki, üç. Hadi, hadi ya, hadi ya, ya. Nay nay nay. Nay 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 nay. Şimdi babam geçiyor. Babam yine şanslı mı? Hadi bakalım. Onun arasında ben duruyorum. Bakalım ilk önce beni geç. La la la. Aa. Aa. Bakalım. Ay. La na na na. Yes. Tam isabet bulacak şimdi. Oy. Oy. Şimdi bir saniye. Şu alttan. Bir, iki, üç. Gülle.
Zort.
Arkadaşlar ayım mı demeyeceğim şimdi.
Evet Işıl Hanım, bu beceriksizliğini kime borçlusun?
Şu blokları.
Hmm, bloklar yüzünden.
Ya şu top yüzünden ya. Bari vereyim. Bir tane aşağı. Bir tane. Tamam mı?
O kadar yakından iki buçuk yaşındaki çocuklar bile yapabilir.
Peki tamam. Şuradan yapacağım. Şuradan.
Biraz daha başa git.
Aa, aa, aa.
Biraz daha başa git.
Hayır ben buradan yapacağım.
Tam oradan, beyazın oradan.
Buradan.
Heh, at.
Üç, iki, bir. Hadi, hadi. Ay, olmadı.
Aa, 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 düşmedi.
Bir daha yapacağım. Bu sefer olacak.
Evet.
Bir,
Bebek işi diyoruz ama bebek işi.
üç.
Evet.
Çıkı çıkı çık.
Kazandık.
Yes.
Işıl, ne hissediyorsun? Söyle bakalım. Bu oyun evde yapılıp sıkılınmayacak bir oyun mu?
Perfect. Evet. Koronavirüsünden korunmak için.
Evdeyiz ve oyun oynuyoruz.
Evet.
Yeni videolarımızı da ekleriz.
Ya baba.
Bye bye.